Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yeniden karşınızdayım. Sizler için bugünkü videomda herkesin sevilen yakışıklı oyuncusu, karizmasıyla birçoklarını kendisine hayran bırakmış İbrahim Çelikol'dan yeni görüntüler geldi. İbrahim Çelikkol oğlu Ali Bebek'le olan birkaç görüntüsünü öz kendi Instagram hesabında paylaşım yaptı. Ben de bu görüntüleri öz kanalımda video şeklinde düzenleyip sizlere sunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer sizler de videolarımı beğendinizse bana destek olarak Magazin Dünyası kanalıma abone olup destek olmayı unutmayalım. Şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. Sizleri daha fazla yormayayım. Yepyeni bir videoyla yeniden karşınızda olacağım. Hoşça kalın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın, takipsiz kalmayın.